Kâle Nuhun Rabbi innehum asevni vettebe'u mâ lem yezidhu mâluhu ve veleduhu illa hasara. Nuh dedi ki ey Rabbim sen biliyorsun ki onlar bana isyan ettiler. Malı ve çocuğu kendisine zarardan başka bir şey getirmeyen kimsenin ardınca gittiler. Bakın dersin girişinde izah etmiştim ya, mal ve çocuk her zaman hayra delalet etmez. Nuh'un kavmini saptıranlar da Allah subhanahu teala'nın kendisine mal ve çocuk verdiği insanlardır. Mal ve çocuk ne demektir? Küfürlerini devam ettirmeleri demektir kafirlerin. Çünkü nesilleri olacak ki kendi küfür dinlerini onlara miras bıraksınlar. Bir de malları olacak ki o küfrü devam edip yayabilsinler. Aynı, aynı şey Müslümanlar için de geçerlidir güzel kardeşlerim. Müslümanların da nesli olması gerekir ki imanını sonraki nesle nakledebilsinler. Malları olması gerekir ki tevhid davetini yayabilsinler. O yüzden Tayyip Erdoğan üç çocuk diyordu. Şimdi beşe mi çıkardı öyle bir şey? Biz diyoruz ki sınır yok. Şeriat diyor sınır yok yani. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki doğurgan kadınlarla evlenin diyor. Ve çoğalın, ben kıyamet günü sizin çokluğunuzla övüneceğim diyor. Batı kafası, Batılıların, kafirlerin ve müşriklerin kafası Müslümanda olmaz. İslam iki seneden daha kısa çocuk yapmayı kerih görmüştür. İki seneden daha az. Çünkü Allah ayette diyor ki havleyni kamileyn. İki sene anne emzirsin çocuğunu. İki tam sene. Havleyni kamileyn limen arada en yutimme rida'a. İşte kim emzirmeyi tamamlamak istiyorsa diyor iki senedir Allah subhanahu ve teala. Ama illa en taradin. Anne ve baba karşılıklı razı olursalar bir sebepten, özürden ötürü kesebilirler çocuğun sütünü. İki seneden önce. Ama Ebu Davud'un rivayet ettiği sahih bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem on şey kerih görmüştür. Bir tanesi de çocuğun sütünü bozmaktır diyor. Çünkü kadın ikinci bir çocuğa hamile kalırsa iki sene içerisinde kadının sütü bozulur ve çocuk o sütü içtiğinde ishal gibi zehirlenmelere sebep olabilir bunlar. O yüzden İslam iki seneden önce çocuk yapmayı yerine göre kerih görmüştür. Ama haram değildir. Sadece kerihtir. Onun haricinde İslam her türlü çocuk yapmayı emretmiştir. Niye? İmanın sonraki nesillere ve zürriyetlere ulaştırılması içindir bu.